Anlamayanı anlatmak çok zordur. İnsanın içinde bir dert kıvılcımı olması lazım ki azıcık yani emsal teşkil etsin. Dolayısıyla sizi anlasın. Hiç içinde öyle bir yangın yoksa bir insan anlamaz yani. Siz yanarsınız böyle. Hep bahsederim. Kıymetli bir arkadaşımız var daha hayatta. Bir dayısı var. Bir dönemde muallimlik yapmış. Bir türlü böyle dine ısındıramıyor onu. Kendisi arkadaşımızın dertlerinden bir tanesi. Hakikaten keşfetti, iyi bir yere götürüyor. Kestane pazarında Yaşar Hoca vaaz ederken hoca heyecanlı konuşuyor, yürekten konuşuyor. Daha çok meseleleri sahabeye bağlıyor. Ve gerçekten yani gönüllerde bir ürperti, bir heyecan ve gözlerde de yaş hasıl ediyor o konuşmalar. Götürdüm ben bir parça kalbi yumuşar diye. Hoca da hakikaten o gün coşkun, heyecanlı vaaz etti ve ağladı orada, içini döktü adeta. Allah'ın huzurunda gibi. Merdivenlerden aşağı inerken camiden ayrılıyoruz. Dayım dönüp bana demez mi? O adam ne öyle pis pis ağlayıp duruyor. İşte bu insanı çatlatır yani. Ya buna bir şey anlatamazsınız. Buna deseniz ki dünyanın bir yanında yangın var. Der ki bizim eve ilişmemiş ya. Veya onu sorar. Bizim evde bir şey var mı diye. Benim elbiselerimde bir şey var mı diye sorar. Yani kendini kurtarma en azından, ailesini kurtarma. Yakın çevresine bir şey anlatma ve enzir aşiretekel akrabin, ona lebbeyk diyebilme. Ya eyyühel müddessir kum fe enzir, buna lebbeyk diyebilme. Bence ızdırabın bu türlüsü önemlidir. Yani Allah'ın verdiği bela ve musibetler o ayrı bir mesele, onun üzerinde durulabilir de. Esas ızdırap dediğimiz zaman bunu kastediyoruz. Sürekli kasıklarında bir sancı, şakaklarının zonklaması, oturup kalkıp hep bunu düşünmesi, bunca insana nasıl anlatırız bu meseleyi demesi ve sürekli o mevzuda alternatif çözümler üretmesi, yani otururken, kalkarken. Şimdi ızdırabın bu türlüsü önemlidir yani. Bunu ben şahsen bin rekat nafile namaz kılmaya muadil tutuyorum. Böyle bir duygu varsa bu insana her şeyi yükleyebilirsiniz. Hatta bu mülahazalar insanın ibadeti taatı içine girdiği zaman bunları kutsal nisyan vesilesi sayıyoruz. Biraz o zatların nisyanlarını, hata gibi görünen tavırlarını masumiyete bağlamak için biraz isterseniz yakıştırma diyebilirsiniz. Biraz da o kâmeti valalar için daha berisinde bir kısım mülahazalara girme, basit şeyler düşünme yakışıksız düştüğünden dolayı. Hazreti Ömer namazda sehiv yaptığında diyor ki Irak'a ordu gönderiyordum diyor. Yani şimdi namazların içine kadar sirayet edecek, abdestine sirayet edecek. Yani bu kadar dertli olacak o mevzuda. Yemeği koyacak önüne eşi, çocukları bir miktar mülahazaya, derin derin düşünceye dalacak bu mevzuda. Çünkü o anda önemli bir şeyi, bir problemi hallediyordur.
Şimdi gerçek ızdırap insanı, dava insanı daldığı bu mülahazalar içinde kendini unutması lazım. Belki büyük sevaplar, büyük sevaplar adına büyük paylar buna verilecek, buna tahsis edilecektir, ayrılacaktır. Bu da onun o uhrevi hayatı, uhrevi mahiyeti adına, öbür alemdeki albenisi adına çok önemli bir katkıdır. Şimdi bir insanın manevi hayatını teşkil eden şeyler var. Bunlara değişik şekilde hep yaklaşılmıştır şimdi. Mesela bir yanıyla biz sabır açısından yaklaşıyoruz. Diyoruz ki ibadet-ü taat, bu mevzuda insan dişini sıkıp hiç geriye durmaması, hiç aksatmaması, sürekli ibadet-ü taatı yapması lazım. Çünkü onlar onu ahiret alemine hazırlıyor, ehil hale getiriyor, yoğuruyor, şekillendiriyor veya daha moda ifadesiyle yontuyor onun, onun heykelini ortaya koyuyor. Abide de diyebilirsiniz, abidesini ortaya koyuyor. Onun bir yanı var orada, dişini sıkma, ibadet-ü taatta sabretme. Sabrın içinde belki daha önemlisi esas oradaki bir heyecan yorgunluğuna düşmeme burada. Meseleleri canlı mülahazaya alma yorgunluğuna düşmeme. Böyle ilk defa kendisine detayıyla namazı anlatmışlar da o ilk defa duyuşuyla kalkmış bir namaz kılmış. Onu duymuş, bütün benliğinde duymuş. O duyuşu bütün namazlarında duymaya çalışma. Onda sabır yani çok önemli. Dişini sıkıp sürekli onu yakalamaya çalışma. Sürekli namaza dururken kalbini ifra mülahazasında dişini sıkma, sabretme. Yani sadece neveytü en üselliye lillahi böyle Türk niyetiyle öyle değil yani. Kalbinde masiva adına ne varsa hepsini silip atma. Sadece onun kalmasını temin etme. Kendisi de silinip gitme. Söylerken kendisini ifade ettiğinden dolayı İmam Rabbani söylemeyi mahsurlu sayıyor herhalde ondan dolayı. Hanefi fıkhında da zaten iki ekol var. Birisi söylenmeli, birisi söylenmemeli diyor. Müteahhirin fukaha genelde söylenmeyi adap gibi sayıyorlar da fakat söyleyince orada konuşan birisi var. Bence onun aradan çıkması lazım esas. Onun kalması için. Çünkü niyet kalbin Allah'ı kasti demektir. Orada sadece bir kast vardır, bir de Allah maksut vardır. Bir talep vardır, bir de matlup vardır. Orada bir hub vardır, bir de mahbub vardır. Bir ibadet vardır, bir de mabut vardır. Onu sağlayabilme. İşte bunda sabretme yani. Her zaman bunu bulmaya çalışma. Kendini ona göre akord etme, elden geçirme ve öyle durma. Böyle gelişi güzel neveytü filan deyip hemen ellerini kaldırma değil. İşte yine bildiğiniz gibi mesaip, musibetlere karşı insanın dişini sıkması, Mevlana'nın yaklaşımıyla onları sana gelmiş yırtık pırtık elbiseli, edalı endamlı birisi gibi görebilme esasen, ne güzel filan deme. Kahrı lütuf gibi aynen görebilme. Şimdi bunlar insanın manevi hayatını örgüleyen şeylerdir yani. Nakış farklılığı gibi şeylerdir.
Nekkaşlar değişik boyalar kullanırlar, değişik nakışlar kullanırlar. Nekkaş denir onlara. Aynı şeyleri nessaçlar da yaparlar. Halıda, kilimde. Yani adam bunu anlayanlar baktıkları zaman çehresinde hemen onu okurlar. Nasıl bir elin işlediğini hemen onda görürler. İnsanın hayatı da hep bu türlü şeylerden örgülenir. Yani o ibadet, ibadetteki renklilikten, o ibadete karşı dayanmadan, o ibadetteki sabrından, ibadetteki içtenliğinden, ibadette her şeyi taze duymasından ve katiyen heyecan yorgunluğuna düşmemesinden, ondan meydana gelir. Ve aynı zamanda çeşit çeşit musibetler gelir. Çeşit çeşit musibetlerle ayrı renkler, aynı desenler meydana gelir onda. Merkezi bir nakış vardır orada. Belki ona iman diyebilirsiniz. Her şey o merkezi nakış bağlayın her şeyi. Şimdi bu arada sizin esasen o nakışı tamamlamanız için, o nakıştan hissenizi almanız için Allah Celle Celaluhu bir de böyle zahiren kahri gibi görülür. Yani kürh diyor Kur'an-ı Kerim ona. Hameletü kürhen ve vada'atü kürhen, bir yerde de vehnen ala vehnin ve fisaluhu fi ameyn diyor. Anne karnında çocuğu taşıyor fakat işin doğrusu çok zorlanıyor o mevzuda. Ne nahoş şeylerle yüz yüze geliyor, nelerle karşılaşıyor diyor. Sizin böyle küfr diyeceğiniz şeyler, bunlar manevi hayatınız itibariyle çok ciddi desenlerin oluşmasına vesile oluyor. Allah Celle Celaluhu buyuruyor ki وَلَنَبْلُوَنَّكُمْ بِشَيْءٍ مِنَ الْخَوْفِ. Korkuyla veririz yani. Hepiniz şöyle böyle bir korku şeyinden geçersiniz. Yani ne yapacaklar, ne edecekler acaba, ne planlıyorlar? Bir terör kanunu planlıyorlar acaba. Şu sokaklara dökülen insanların sokaklara dökülmesinin arkasında da acaba bu kanunun rahatlıkla çıkması isteği mi vardı? Kanun hemen çıksın diye dolayısıyla bu kanunun talipleri tarafından mı tetiğe basıldı, tetiklendi bu iş ve böyle hazır bir grubun, herhangi bir çalışma grubunun belli bir dönemde ipotek ed- iradeleri ipotek edilmiş elemanları sokaklara salındı. Bazen ülkücülük ünvanı kullanılarak, bazen gericilik ünvanı kullanılarak, bazen Hizb-ü Tahrir ünvanı kullanılarak, bazen başka şey kullanılarak her yerde oraya ne yakışıyorsa, orada ne tutuyorsa şayet onu kullanarak acaba bir çeşit bir çalışma grubunun bir dönemde iradeleri ipotek edilmiş ve Türkiye'nin her yerindeki provokasyonları planlayan, ortaya koyan, sahneye koyan insanlar mıydı bunlar? Birdenbire merkezi bir emirle hareket ediyor gibi her yerde o yerin genel durumuna göre bir şeylerle toplumun karşısına çıktılar ve birilerine dediler ki bu terör kanunu çıkmalı mutlaka. Çünkü o kanun çıktığı zaman onunla kimin ezileceği bellidir.
Onunla P K K'ya katiyen bir şey yapılamayacaktır. H D P'de katiyen bir şey yapılamayacaktır. Başkasına da bir şey yapılamayacaktır. Merkezi yurt dışında, yurt dışından beslenen, desteklenen hiçbir zümreye bir şey yapılmayacaktır. Şimdiye kadar kanunlar, çocukken bir piyese seyretmiştim. Kralın oğlu babasına diyor ki, babacığım diyor falanlar tecrit edildi ama suçlu saraydan birisiydi. Oğlum diyor bilmez misin diyor kanunlar zayıfları ezmek için ortaya konulurlar. Ve yine birilerini kıskaca almak için mi filan diyor. Şimdi bu bir gaile, bir beladır yani. Siz bunun endişesiyle tir tir titrersiniz. İşte uhrevi hayat albenize girer bu yani. Ve lenebluvennekum bişey'in minel havf. Daha büyüğü de olabilir bunun. Acaba dine ne yaparlar bu insanlar? Acaba tamamen dini mektepler kapatılır mı? Acaba tamamen ilahiyat işlemez hale getirilir mi? Acaba değişik yerlerdeki insanlarda ifade edilir mi? Acaba çağın hadisesi diye adlandırdığımız bütün dünya çapındaki bu eğitim faaliyetlerine bir kötülük yapılır mı? Bunlar bizim milletimizi anlatma yolunda Allah rızası için Cenab-ı Hakk'ın namını duyurma yolunda bir yoldur, bir yöntemdir, bir vetiredir. Cenab-ı Hakk'ın lütfuyla başlamıştır. Ve bunlar olmazsa biz yaşamayı da arzu etmeyiz. Ve bunlarla bir yere varmayı da düşünmeyiz. Biz sadece isteriz ki herkes bizim sevdiğimiz insanı sevsin. Sevsin sevdiğimizi, bütün cihan, bütün alem sevsin. Derdimiz budur. Ve onun rızasına mazhar olalım. Şimdi siz bu korkularla kıvranırken hakikaten ahirete ait mahiyetiniz itibariyle siz farklı güzelliklere ulaşırsınız. Vel cu'e diyor, açlıkla. Bunun en basiti Ramazan-ı Şerif'te oruç tutmanızla. Tutuyorsanız pazartesi, perşembe ara oruç tutmakla. Allah bunlara değerler üstü değer yüklemiş. Cenab-ı Hak o kıymetleri de sizin manevi hayatınızın içine katacak. Ve naksin minel envali vel enfüs diyor. Hazreti Ebu Bekir Efendimizin Ebu Ubeyde'yi Hazreti Ali'ye gönderdiği zaman Müsameretül Ebrar'da söylediği gibi dışarıya çıktığımız zaman içeriye girme teminatı yoktu. İçeriye girdiğimiz zaman dışarıya çıkma teminatımız yoktu. Bıçaklar, o zaman bıçaklar vardı. Bıçaklar gayz ile bileniyordu. Şimdi başka şeyler bileniyor, zağlanıyor, yağlanıyor. Kılıçlar başımızda kavisler çiziyordu. Ölümü göze almadan birine bir hakikati anlatmak çok zordu. Çünkü ona propaganda derlerdi ve dini propaganda yasaktı. Dini anlatmak yasaktı. Bunun gibi yani. Şimdi bunlar tabi can emniyeti de olmuyor. Ondan sonra mal emniyeti de olmuyor. E bunlar bütün hukuk sistemlerinde korunma altına almış şeylerdir. Hususuyla hukuk devleti olduğunu iddia eden devletlerde ve ülkelerde teminat altında olmaları lazım gelen şeyler. Ve semerat diyor ve beşşiri sabirin, bütün bunların karşısında hep diyor ki sen müjdeleyeceksen bunları müjdele diyor.
Demek ki müjdelenmek için esasen böyle bir çemberden, feleğin çemberinden geçmek lazım. Bu da halk ifadesi. Yani yerinde Allah Celle Celaluhu sağanak sağanak belaları başınızdan yağdıracak sizin. Ama seviyesine göre. Çünkü orada da Allah Celle Celaluhu hakimdir yani. Hikmeti aynı zamanda bela ile insanların seviyesini yükseltmeyi murat buyurmuşsa şayet, onunla insanların dinden dönüp başka şey olmalarına da fırsat vermez. Biraz seviyeye göre gönderir belayı. Onun için buyurulmuş eşeddün nas belan el enbiya sümmel emsel fel emsel. Bazı rivayetlerde sümmel ulema, sümmel evliya, bazı rivayetlerde sümmel evliya, sümmel emsel fel emsel. Esas temel espri burada sağlam. Belanın en çetini, en zorlusu enbiyanın başına geliyor. Sonra seviyesine göre. Derece derece, mertebe mertebe. İmam-ı Rabbani Hazretleri bir diyor ki sabredenler diyor. Bunlar önemli bir mertebe ihraz etmiş insanlardır. İkincisi şehadet diyor. Fakat o şehadetteki kastı esas şuhut yolunun yolcuları. Mesleğinin esasıdır o. O işe talip olanlar. Üçüncüsü sıddıkiyet mertebesidir. Dördüncüsü de nübüvvet mertebesidir diyor. Şimdi o zaman Cenab-ı Hakk'ın sağanak sağanak gelen belaları da evvela enbiyaya herhalde, sonra sıddıklara ve sıddıkiyet mertebesi esrar-ı nübüvvete açık olan kapıdan bakanların mertebesidir diyor. Tebaiyetle dahi olsa peygamberin mazhariyetini paylaşan demektir diyor. Cenab-ı Hak sevdiklerini Alvar İmamı'nın dediği gibi o bir belaya diyor da hepsini ayrı bir belaya demek yerinde kullanıyor. Fakat sanki orada bin belaya müptela eder demek kesretten kinaye daha uygun gelir gibi yani. Ben o mısrayı okurken bin belaya Allah seviyorsa ezelden takdiri huda o, sevdiği kulları bin belaya müptela eder, ediyor. Yine bir hadis-i şerifte ifade buyurulduğu gibi yani insan çoluk çocuğuyla esas imtihan olur, eşiyle imtihan olur, ailevi huzur onunla imtihan olur. Bir yönüyle belki hizmete kendini adamıştır, onunla imtihan olur. Arkadaşlarıyla imtihan olur burada. Hep böyle her şey gönlüne göre hareket etmez. İslam'ın kaderiyle yakından alakadar oluyorsa İslam'ın kaderi adına endişe duyulacak şeylerle hep imtihan olur, imtihan olur. Ama bunlar onun mahiyeti maneviyesine hep birer renk, birer desen, birer şive olarak aksederler. Bir renklilik kazandırır ona. Öbürleri flu olur yani. Monoton olur. Çok sevimli olmayabilir. Yani siz nasıl o türlü böyle renkli şeyleri, nakışlı şeyleri hele anlıyorsanız ondan, desende tam desen tutturulmuş şeyleri takdirle karşılıyorsunuz. Allah huzurunda da böyle baş döndürücü desenle onun huzuruna giden kullar Herhalde Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem onları ifade buyururken buyuruyor ki, Enbiya onların haline gıpta eder diyor. Ancak ibadet-ü taat da insanı yorabilir. Yani ibadet-ü taat her zaman aşk-ı şevkle insan yerine getiremeyebilir. Heyecan yorgunu olabilir insan, aşk yorgunu olabilir, iştiyak yorgunu olabilir insan. Oysa ki bunlar bir işe derinlik kazandıran şeylerdir. En tehlikelisi de insanın ihlas yorgunu olmasıdır. İhlas dediğimiz şey biraz evvelki o albeni içinde düşünün, onda ayrı bir derinliğe vesiledir. Yani bazı şeylerde öyle bir örgü kullanılmıştır ki siz ona dikkatle bir nakşı esas alıp, esas nakşı yakalayıp da onu esas alıp imanı nazar ettiğinizde orada ciddi derinliklere ulaşabilirsiniz. İhlas meselenin manevi derinliğini temin eden şeydir. Manevi buğdudur o meselenin. Dolayısıyla onun mükafatını ancak Allah verir. Çünkü Allah'a ait bir şeydir. Onun için o derinlik de çok önemlidir. En tehlikeli yorgunluk ihlas yorgunluğudur. İnsan ihlas açısından yorgun olursa, yorgun düşerse, yani Rabbim bana bu şeyleri emretmiş, başka beklentiye girmem doğru değil ki benim. Fasıl beklemem doğru değil ki, mevsim beklemem doğru değil ki benim. Bana dese ki kış mevsiminde tohumu toprağa saç, saçmam lazım benim. Emredildiği için yapmam lazım. Ve geriye dönüş meselesi, onu beklememem lazım benim. Sadece ona talip olmam yeter bana. Ben ona talibim diyeceksin. Onun namı celilini aleme duyurmak bu mevzuda en büyük vesiledir yani. İşte bu hususlarda yorgunluk, bu sizin heyecanınıza da akseder, aşkınıza da akseder, iştiyakınıza da akseder. Siz ibadet-ü taatı yerine getirirken her zaman öyle canlı olamazsınız. Burada istidrada arz edeyim, İnsan her zaman ibadet-ü taatta canlı olmaz. Fakat her zaman canlı olmaya çalışmalıdır. Ve çok defa Allah'ın izniyle canlı olmalıdır bir insan. O meseleyi böyle ilk defa duyuyor gibi, o maideyi, semaviyeyi gökten yeni inmiş, Efendimiz tarafından misafirlerine sunulmuş gibi öyle almalı, ağzında onu öyle duymalı, gözünde öyle duymalı, kulağında öyle duymalı, bütün benliğinde öyle hissetmeli. Onu öyle duymaya çalışmalıdır. Duymaya çalışmadan duyulmaz yani. İnsan zorlamadan duyamaz onu. Her zaman zorlayacaksın. O iradenin hakkını vereceksin. İradeni ortaya koyacaksın. Allah Celle Celaluhu şart-ı adi planında iraden adına ne kadar varsan seni o kadar var kabul ediyor. Niye iradenle koskocaman bir dünya kesilmeyi düşünmüyorsun? Neden iradenle bütün ahireti dolduracak, herkesin dikkatini üzerinde toplayacak, hakikaten merkezi bir nakış haline gelmek istemiyorsun? Madem Allah senin iradene bağlamış. Dün de geçtiği gibi burada tenasüb illiyet prensibi de aranmıyor yani. İlla kozalti olacak. Sen ortaya koyduğun şey, verilen şey denge olacak. Öyle değil. Sen iradeni Allah'ın adını ilah etme istikametinde, onun rızasına ulaşma yolunda kullanacaksın.
Onun kıymet harbiyesi neyse odur. Allah onun karşılığında dünyalar kadar lütuflarda, ihsanlarda bulunacak. Şimdi bunun gibi musibetler karşısında da ne kadar musibet gelirse gelsin, işte dendiği gibi sizin hepinizin de çok defa mırıldandığınız gibi, gelse celalinden cefa yahut cemalinden vefa, ikisi de cana sefa, lütfun da hoş, kahrın da hoş veya bir ağızla konuşulurken şöyle denir, senden o hem hoş hem bu hoş, o da hoş, bu da hoş demektir bu da. Onda da hep canlı olma yani. Ne zaman ne gelirse gelsin onu öpüme başına koyma. Çok şükür demek kulunla muamelede bulunuyorsun. Demek hala benim gibi böyle kaçakları bile sen insan yerine koyuyorsun. Lütfun ne geniş senin, teveccühün ne geniş senin. Aynen öyle. Günahlar karşısında da her zaman böyle dipdiri olma. Bunların hepsinde rıza derinlikli yaşama ve dolayısıyla hep aşk itibariyle, şevk itibariyle, heyecan itibariyle hep canlı kalabilme. Günah deryasını atsalar bile bir şey bulaşmamalı sana. Allahümme erinel hakka hakkan verzukna ittibah ve erinel batıle batılan verzukna ictinabeh ve sallallahu ala seyyidina Muhammedin ve alihi ve sahbihi ve sellem.